Hello, ben geldim. Bir ben eksiktim. <laughs> Bugünkü konumuz alttan almak zorunda değilsin. Alttan aldığın kadar görülmezsin. Alttan aldığın kadar değer görmezsin. Alttan aldığın kadar da sevilmezsin. Kulağa garip geliyor değil mi? Özellikle ilişkilerde ne kadar alttan alırsan, ya öyle biri dersen aslında onun öyle işine geldiği içindir. Orada uyanman gereken şey bu. Eğer değer veriyorsa gerçekten ben öyle biriyim diye kestirip atmaz. Peki biz beraber nasıl uyumlu hale geliriz? Bu ilişkiyi nasıl besleriz? Bu ilişkiyi nasıl yüceltiriz? Birbirimizi nasıl mutlu ederiz? Çünkü seven insanlar birbirlerini aslında mutlu etmek için yarışırlar. Gerçekten severlerse tabii ki. O yüzden alttan alacağın şeyleri belirlemen gerekiyor. Neyi ne kadar alttan alacaksın, ne kadar hoşgörülü olacaksın ve sınırların nerede bitiyor. Karşı tarafa bunu tatlı bir şekilde belirtmen gerekiyor. Yani gerçekten hayır demek istiyorsan, bu hoşuma gitme dediğinde mutlaka duygunu paylaştığında karşı taraf eğer ki seni anlamaya çalışıyorsa okey, devam edebilirsin. Ama derse ki hayır canım abartıyorsun, işine gelmiyor çünkü. Ben sana öyleyim. O yüzden ben böyleyim diyen birisi olduğu zaman lütfen tekrar ve tekrar ve tekrar düşün.